Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizinle beraber Squid Game oynayacağız arkadaşlar. Çok güzel Netflix bir film. İzlemesi tercih ediyorum ama ben hiç izlemedim. Ve bugün sizinle oyun oynayacağız. Biliyorum bazı YouTuber'lardan gördüm. Bazıları çekiyor. Ben niye çekmeyeyim dedim. Ve işte hazırız. Arkadaşlar karakterim muhteşem, koca kafa. Kardeşim bedava baklava mı satıyoruz kardeş? Arkadaşlar koca kafam var. Çok güzel oldu karakterim. Kanalın ismini de koca kafa yapacağım. Çok güzel olacak. Hemen başlayalım. Lan. Başlasana kardeşim. Bak orada 3 kişi var. Kişi kaldı. 3 kişi var kardeşim, hadi ya. Teleporting. Lan bir kardeşim. Ha tamam, girdim. Teleport olmamıza 40 saniye ne kalmış? Ben neden şuraya çıkamıyorum ya? Oraya oyuncular çıkar. Ben oyuncu değil miyim kardeşim? Oraya nasıl çıktınız? Kardeşim hiç iyi görünmüyorsun. Oğlum ha lan. Bazen böyle tırmanıyorsunuz. La ben balıklama mı yapıyorum buradan böyle? Ev gidiyoruz. Oyunumuza giriyoruz. Game. Muhteşem. Thank you. Oynadığınız için çok teşekkürler. Lütfen player'ları bekleyin. Ha tamam. O kadar uzun sürmüyormuş. Lan niye YT? Herkesin YouTube kanalı var. Şu YT, şu YT. Başka YT var mı lan? Yokmuş. Among Us. Kardeşim Among Us şeyi yok. Kıyafeti yok. Boşuna Among Us yapmışsın ismini. Ya zıplama yok ya. Öf. Ne Robux'muş be. Kaç tane Robux var? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 4 çıktı birisi. 5, 6, 7.
La bir şey diyecektim de hiç bilmedi oyun. Bunlar boş boş konuşuyor arkadaşlar. Biz dansımızı yapalım. Kayla mı yoksa Kayla diyorlar. Türk mü lan? Umut Eren Türk. Aa arkadaşım. Ben koca kafa. Koca koca. Kardeşim. Bu kıyafetin ne? Ve niye dans ediyorsun? Oyunumuza geldik. Arkadaşlar bu oyunun adı Kırmızı Işık Yeşil Işık. Çok güzel bu oyun. Şimdi makine var. Makine önünde baktığında yaptı. Şey diyoruz ama bize baktığında ise duruyoruz. Durursak sniper'cılar bizi vuruyor. Oğlum nereden buluyorsunuz? Bulut var. Yoksa bulutlar mı? Bunu hiç kimse bilemez. Sadece onlar bilir. Bir de Allah. Amogus potato. <laughs> Hayır, Among Us'ta böyle patates var ya. Ben durdum. Arkadaşlar biraz sesini açacağım. Lan çok. Lan! Ya yanlışlıkla hareket ettim. Hayır bu hareket etti. Bu hareket etti. Bu ne ya? Abi o hareket etti, niye onu vurmadı? Hayır burada sesi çok kötü. Ay. Arkadaşlar ne kadar gidebilirsek oraya kadar gideceğiz. Ne demişler? Anca beraber kanca beraber. Ama burada hiç kimse yardım etmiyor ama. Ya yine mi baklava sırası kardeşim? Ma. Umarım o nah değildir. Oğlum hiç Türk mü yok ya? Hiç Türk yok mu? Kurtar falan. Oha oha oha.
Oğlum hiç Türk olmuş, Türk yok lan. Arkadaşlar bunun ismi de Uzun Kafa. Kuzey A Türk. Sait. Türk mü lan bu? Hamza Türk. Kardeşim siz ne yap? Siz e-sporcu musunuz? Çık diyor la. Yok giremiyoruz. Ya yine teleportlanıyoruz. Çok YouTuber yaptı bu oyunda. Geldi başkan. Heron Papi. Ay, harika panda. Neyse çok çok şey etmeyeyim. Abi, ne diyorlardı onu? Reklam vermeyeyim. Ben reklamcı mıyım lan ben? Semih. Ah, bir tane daha Türk. Kardeşim sen Notman olmuşsun. No, Notman abi şuradaki benim çikolatamı aldı. Bak şuradaki. Piggy fan lol mü? Bu Piggy Roblox oyunundaki Piggy değil, değil mi? Yoksa başka bir Piggy mi? Bir de birisi ailesi sığınan kalmıştı. Çok teşekkürler. Bir de kız kazakçı, ay kazak ne, kızakçı. Bir de Amerika şapkalı. Bir de kanatlı kardeşim. Abi çok güzelmiş adam. Bir şey diyorsunuz. Ya bunlar niye boş konuşuyor kardeşim? Ben dans etmek istiyorum. Aa, benim çikolatamı alan aynı sıra. Aynı sıradayım. Oğlum nedense benim kızakçı var ya. Nedense yanımda. Aa bak. Şey Amerika şapkalı da var. Ondan sonra uzun kafa var. Ben hep dans ediyorum. Niye buradan böyle koşuyor? Sanki bedava yemek var. Bedava yemek var lan. Abicim bunlar çok güzel şeyler almış. Alex Boy. Alex Boy hep burada mı? Onun yönetici misin? Yine bomboş konuşuyorlar. Bomboş, bomboş. Ya bu hayat neden bomboş? Çünkü boş. Yaşam için teknoloji.
Abicim. O ne? Yılan mı? Kardeşim yılan ulan ısırır. Bu elden sonra videoyu da kapatacağım. Kardeşim sen hem yılanı var hem şeytan kuyruğu, bir de yanarlı dönerli bir şey var. Neden biz böyle yürüyoruz? Paramız mı var? Ben durdum. Ben bir ha durmazsın öyle işte. Ben durdum. İnternet. Abicim internet bugün çok kötü. Lan nasıl? Abi şansımın da şeyin de tan ya, Allah Allah. Oyunu da oynamıyorum. Hemen hemen videomuzu bitirelim arkadaşlar. Açılırsa tabii. Kardeşim açılır mısın? Burada video çekiyoruz. Heh. Yine baklava kuyruğu. Kardeşim ben neden baklava kuyruğunda şey diyorum, doğuyorum? Baklavacı mıyım ben? Hemen şurada yazacaklar arasında. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmişsinizdir umarım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu şey bildiğiniz gibi şey kanalımın adı ne? Koca kafa yapacağım. Çünkü koca kafalıyım ve beynim var. Çok çok akıllıyım. Ve görüşmek üzere, bay bay. Şu telefon dışı olmadı ya.